2022 model Fiat Egea Easy Plus aracımızın orijinal sistemine geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Kameramız HD geniş açı balık gözü kamera. Tamponun sağ tarafını ve sol tarafını komple görebiliyoruz. HD gece görüşü kameramız. Ayrıca bu aracın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Gündüz farlarını açma kapı menüsünü yaptık. Beats Audio açılış logosunu yaptık. Ondan sonra Uconnect Live Eco Drive'ı yaptık arkadaşlar. Onları da şuradan görebilirsiniz. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.